Yok Artık kanalından herkese merhaba dostlar. Acemi Cadı dizisiyle tanınan, daha sonra Küçük Sırlar, Muhteşem Yüzyıl ve Kuzey Güney gibi dizilerde rol alan Merve Boluğur, uzun süredir bir projede yer almıyor. Oyunculuğa ara verdiğini açıklayan oyuncu, geçtiğimiz aylarda kariyerine şarkıcı olarak devam etme kararı aldığını duyurmuştu. Boluğur'un ilk single'ı olan şarkısı sosyal medyada gündem olmuş, magazin gündeminde de uzun süre konuşulmuştu. Dün akşam Alaçatı'da sevenleriyle buluşan Yıldız Tilbe, oyuncunun şarkı çıkardığını öğrenince sahneye davet etti. "Ben senin yanında öyle kalkıp şarkı filan söyleyemem," diyen Boluğur, şarkısını playback okudu. Ancak oyuncu, seyirciden beklediği ilgiyi göremedi. N L Ü isim, "Hadi canlanın, biraz ayağa kalkın," dese de yine de olmadı. Diğer yandan oyuncunun hareketleri Yıldız Tilbe dahil herkesi şoke etti. O anlar sosyal medyada gündem oldu.